Evet sayın izleyenler, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, video anlık geliştiği için yanımda ekipman yok. O yüzden biraz ses rüzgarlı gelirse kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkamda bir gübre makinesi var. Bir T D beş traktör var. Asıl bugün videonun anlamı, bana dümenleme sistemleriyle ilgili çok soru geliyordu. Bugün bir Çin malı dümenleme sistemi F J Dynamics ya da F J Dynamics tanıtacağız sizlere. Hadi gelin bakalım size bunu bir anlatayım. Öncelikle dostlarım, traktörümüz New Holland'ın yeni kasa T D'si T D beş yüz Common Rail motora sahip. Bunun tanıtımını kanalımda görmeniz mümkün arkadaşlar. Arkasında şöyle bir önce ekipmanı tanıtayım size. Dönder markasının, Dönder Tarım'ın söke üretimi. Ee, Pro üç bin modeli var. Bunun bir Pro modeli ve normal modelleri var. Full doldurduğun zaman yani yüz beygir bir traktörün kaldırma imkanı yok. Yaklaşık bu e, altmış, altmış çuvaldan fazla var değil mi gençler bu? altmış iki altmış üç çuval civarında e, gübre alabiliyor içine. Hatta şöyle yapıyoruz biz. Mesela büyük bir, yani çok büyük bir tarlaya gitmiyorsak yedi bin yetmişin arkasında ben bunu takıyorum, fullüyorum. O şekilde atıp geliyorum bütün gübresini. Şimdi e, bu tabii atış kontrol bilgisayarı falan takılabiliyor buna. Alt taraflarının yarısı bunun şey inox, yani bayağı güzel makine, tavsiye ederim. Şimdi dümenleme ile alakalı Çin malı dümenlemelerle ilgili iki üç tane denemem oldu. En son buna karar kıldık F J Dynamics'e. Tabii bunun sebepleri var. Dümenlemenin komponentlerinden size bahsedeyim. Bakın şurada bir açı sensörü var, manyetik alanda çalışan. Herhangi bir şekilde dingilin üzerinde dönen bir parçası olmadığı için kırılması, parçalanması çok mümkün gözükmüyor. Mümkün değil bence arkadaşlar. Burada bir açı sensörü var. Açı sensörünü güzel yapmışlar. Yani iki parçalı değil. Normalde ne olur? Şurada bir sensör olur. Burada bir rot gibi bir şey olur. Bu bunu döndürdüğü için e, rotun yamulması, kırılması imkanı olabiliyor. Bu hem biraz da geride durduğu için, şimdi buna daha çamurunu takmadık. Çamurunu taktığımız zaman geride durduğu için ara işçiliklerinde de pamuk kozalarının çarpıp kırma imkan ve ihtimali yok arkadaşlar. Onun dışında dümenlememizin arkasında, tepesinde traktörümüzün, bakın şöyle göstereyim, anteni var. Da arkadan göstereyim size, daha iyi gösterebilirim diye tahmin ediyorum. Bir yandan arkadaşlar gübre koyuyorlar. Bu arada bu tarlaya bezelye ekeceğiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir tane, iki tane R T K anteni var. Bir bu uçta, bir bu uçta. İki tane de telsiz radyo anteni var arkadaşlar. Ee, traktörün üzerinde. Onun dışında şöyle hemen gelelim içeriye.
Süper bir direksiyon var arkadaşlar. Yani gerçekten yalnız var ya, hava buz buz. Of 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 of. Süper bir direksiyonu var cihazın. Yani gerçekten böyle bir yarış arabası edasında. Burada bir ekranı var. Şu an güneşe karşı olduğum için biraz parlayabilir ekranı. Haberiniz olsun. Güneş var ama hava buz gibi. Buradan şimdi bu cihazın özelliklerini anlatayım. Bir kere birçok Çin malında olmayan gelişmiş modu var. Mesela A B hatlarını ters çevirebiliyorsunuz, işaret koyabiliyorsunuz. Yani benim kullandığım, şimdi burada reklam için konuşmuyorum da, profesyonel olan markalardaki birçok özellik bu cihazda var. Sınır çizebiliyorsunuz, tarla sınırını çizebiliyorsunuz. İşte geri geri giderken gayet düzgün çalışıyor ki ben onu duymuştum, F J'ler geri geri gitmiyor falan diye bir hikaye duymuştum birisinden, öyle bir şey yok. Ya bu dümenleme olayı biraz karıştı. Şöyle karıştı. Birçok firma bunu satmaya, yapmaya başladı ve insanlar e, maalesef hani ticaret kaygısıyla mı diyeyim artık bilmiyorum. E, aslı olmayan iddiaları birbirlerinin üzerine yaftalamaya başladılar. O yüzden biraz e, kullanıcıların kafası karıştı. Aslında bu videoyu da o yüzden çektim. F J Dynamics birebir dümenleme üreten bir firma. Yani işte Ahmet'e, Mehmet'e bunu ürettirmiyor. Normal şartlarda gidip e, bir kendiniz bir dümenleme ürettirme imkanınız Çin'de var. Ama bu firma direkt ürettiği için e, bir kere bu avantajı var diğerlerine göre. İkincisi, benim kullandığım daha önce bir Çin malı dümenlemenin on iki kilometre hızı geçtiğim zaman düz gitmediğini gördüm. Yani böyle kafası sallamıyordu. Bildiğim böyle böyle traktör S çiziyordu. Ve bunu düzeltilmedi o hata. Ben bununla deneme yaptım. Herhangi bir şekilde dümenleme hani yamuk gitmiyor. Gayet düz. Şöyle bir deneme yapalım. on iki nokta sekiz kilometre hızla gidiyoruz. Dümenleme hala düz gidiyor. Şöyle vitesi ikiye takalım. Biraz daha hızlandıralım motoru. on üç nokta üç, on üç buçuk, on dört nokta dört, on beş. Bakın ya. Alet hala düz gidiyor arkadaşlar. İşte benim daha önce kullandığım bir tane Çin malı vardı. Onda ben bu sıkıntıyı çok yaşadım. Yani böyle, böyle, böyle gidiyordu bu hızlarda. Ben o yüzden F J Dynamics'i bu konuda gerçekten beğendim. Ki bakın bu traktörün önünde ağırlık yok. O denediğim traktörün önünde ağırlık vardı. Ki normal şartlarda hiçbir tarlada yirmi kilometre hızlarla iş yapılmaz. Ama biz tiller çekerken on iki on üç kilometre hızlara çıktığımız için, hatta on dörde çıktığımız için benim için o Yani sorun yaratacak bir şekilde handikaptı ama bunda o handikap yok. Onun dışında arkadaşlar şöyle sade bir ekranı var. Şöyle göstereyim ekranı. Ekranın dışında bir tane koruma muhafazası var. Kutusunun içerisinden ekran koruma jelatini bile çıkıyor arkadaşlar. Yani o kadar adamlar düşünmüşler. Şimdi ekran, direksiyon, bir de I M U. Yani şurada yerde F J Dynamics yazan, I M U yazan bir yeri var. E tabii ki bu montajı biz daha düzelteceğiz. Bunu kendimiz taktığımız için ben bu traktörün buralarını falan sökmedim. <clears throat> Bunun servisi gelip takıp daha bunu güzel, gizli bir şekilde montaj yapacağım. Evet arkadaşlar, savurmayla gübre atıyoruz şu anda. Hızımız on iki nokta iki kilometre. Bakar mısın ne kadar düzgün gidiyor alet. Şey de kolay yani, bakın boyamayı açtım. Gübrenin nerede kaldığını, ne kadar olduğunu gösteriyor. Ve traktörün önünde ağırlık yok. Buna normalde ağırlık koymamız lazım. Şimdi sayı, sıra başına geleceğiz. Dönüş yapacağız. Onu göstereyim. Şurada dümenleme düğmesi var. Sıraya geldik mi ona basıyoruz. Elle dönüyoruz ki bunun U dönüşü olan versiyonu var ama <clears throat> bunda yüklü değil ki ben o versiyonu çok tasvip etmiyorum. Şöyle dönüp bastık mı hop. Bakın hatta hemen oturuyor arkadaşlar. Hatta oturması ile ilgili hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Gayet düzgün. Yer çok bozuk. Yani ee, çizel çekilmiş yer. Önde ağırlık yok. Ona rağmen çok güzel bir şekilde gidiyor. Ve hızlıyız yani, çok hızlıyız yani. Normalde on iki kilometre hızla hiçbir şey yapılmaz tarlada. Gerçekten bu şu boyama olayı çok güzel. Şöyle göstereyim. Gübrenin bittiği yerde boyamayı kapatıyorsunuz. Ee, hani sonra gübreyi koyup tekrar nerede kaldığınızı görebiliyorsunuz. Burada ne kadar çalıştığınızı gösteriyor miktar olarak. Ya herkesin alması gereken bir alet, o kadar söyleyeyim size. Bakın o kadar bozuk teker izleri var. Şurada çizelin izleri var. Ona rağmen alet düz gitmeye çalışıyor. Helal olsun.
Şu özelliği var F J Dynamics'in. Hemen söyleyeyim size. Şimdi mesela şurada gördüğünüz siyah var. Şurada mavi var. Bu boyamayı açtık. Eğer ki dümenlemeyle giderseniz siyah yapıyor. Elle giderseniz boyamayı mavi yapıyor. Yani diğer marka gibi, bazı marka başka marka gibi. Hani hep bakın burayı ben elle gidiyorum şu anda, şurası mavi, burası siyah. Dümenlemeyle gitmişim. Yani bu neye var? Atıyorum işte ben buraya elle mi gittim? Traktörün otomatik dümenlemesiyle mi gittim? Otomatik pilotuyla mı gittim? Gibi bir konu, arada kaldığınız durumlarda bu cidden size bir e, yön gösterici olabiliyor. Bunu tabii ki kullanan birisi olarak ben söylüyorum. Hani bir kullanıcı olarak avantajı çok fazla. Bakın şurada altmış bir dönümlük yere gübre atmışız. Zaten e, makinamızla doğru hattını oradan tespit etmemiz mümkün. Benim diğer kullandığım marka dümenlemenin hatlarıyla bunun hatlarını birbirine entegre edebiliyoruz. Yani ben biliyorsunuz bende çok fazla dümenleme var traktörlerde. İşte yedi tane dümenleme var. Sayı da vereyim. İşte ben öbür daha önceki yıllarda aldığım A B hatlarını bu F J Dynamics'in A B hatlarına entegre edebiliyorum. O yüzden yani hiçbir daha A B hattı almadan, ya da şöyle düşünün, parayla yer ektirdiniz, işte atıyorum bana ektirdiniz yine parayla yer. Bende başka marka dümenleme var. Siz sonra gittiniz F J satın aldınız. Eğer o hatlar ekim yaptırdığınız adamda duruyor, F J bunu entegre edip araya çapa makinesini, ıvırını zıvırını bu F J Dynamics ile işleyebiliyorsunuz. E, artı atıyorum böyle başka bir marka, Çin malı olmayan bir dümenlemeniz var diyelim. E, bir tane daha traktörünüz var büyük. Almak istiyorsunuz ya da küçük traktör. Hani bunların fiyatları daha uygun diye bunu almak almayı düşünürseniz e, o diğer traktörünüzdeki dümenlemedeki olan A B'leri bunu aktarmanız mümkün arkadaşlar. Çok da basit oluyor. Direkt online bulut üzerinden sizin adınıza F J'nin yetkileri yapıyor. Onun dışında yani ben kullandığım kadarıyla memnunum. Ben bunu yeni kullanmaya başlamadım. Yaklaşık Ağustos'tan beri kullanıyoruz. Videosunu kullandıktan sonra çekmek istedim. Daha doğru olsun diye. O yüzden tavsiye ederim alacak insanlara fiyat performans ürünü. Fiyatı da Takriben yedi bin beş yüz dolar civarı olması lazım. E, güncel fiyatını şu anda. O yüzden ürün güzel. E, zaten daha da kullanacağım. Ha şöyle diyeyim. Ürünü Çin mallarıyla kıyasladığım zaman arkadaşlar en büyük farkı bir kere hatta girmesi. Bir kere gelişmiş mod çoğu Çin malında yoktu arkadaşlar. Gelişmiş mod olmadığı için birçok şey yapamıyordunuz. Yani aleti bile kaydedemiyordunuz birçok Çin malı cihaza. Öyle söyleyeyim size. Bunda gelişmiş mod var. Aleti kaydedebiliyorsunuz. Tarla adını kaydedebiliyorsunuz. Alan adını kaydedebiliyorsunuz. Hatları çevirebiliyorsunuz. Kaydırma yapabiliyorsunuz. Ya hemen hemen bu pahalı marka, yani Çin malı olmayan dümenleme sistemlerindeki birçok özellik bunda mevcut. İkincisi, en benim hoşuma giden özelliği arkadaşlar, hatta çok güzel oturuyor traktörü. Şak diye giriyor. Hiç bir tane daha vardı benim bir denediğim Çin malı. Onunla hatta oturmak için resmen böyle şey yapıyordunuz. Mücadele ediyorsunuz, mücadele ediyordunuz arkadaşlar. Bunda, bunda herhangi böyle bir sıkıntı, problem yok. Evet arkadaşlar, bu dümenlemenin Çinlilerle alakalı en büyük farkı söyleyeyim kabaca. Şimdi bu çok güzel bir şekilde hatta girebiliyor. Şak diye giriyor hatta, hiç böyle uğraşmıyorsunuz. Benim daha önce denediğim iki tane Çin malı dümenleme vardı. Ee, onlarla hatta girmek için bayağı cebelleşiyordu traktör. Yani aletin kafası karışıyordu, öyle söyleyeyim size. Bu direkt şık diye hatta oturuyor. Geri geri de güzel gidebiliyor. İleri de iyi gidebiliyor. Onda bir sıkıntı yok. Artı e, başka bir marka dümenlemenin, yani e, ben de biliyorsunuz Çin olmayan başka marka dümenleme var. Onun A B hatları buna yüklenebiliyor arkadaşlar. Montajı çok kolay. E, çok sade. Menüsü çok sade. Hiç uğraştırmadan sizi tak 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 iş halledebiliyorsunuz. E, açı sensörünün avantajından bahsetmiştim size. <coughs> Bir de bunun e, benim en sevdiğim özelliği gerçekten gelişmiş mod özellikleri var. Yani işte traktör istediğiniz gibi gidebiliyor. İşte e, A B hatlarını çevirebiliyorsunuz, kaydırabiliyorsunuz. İşte alan adını, tarla adını birçok yerini kaydedip işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu dümenleme ile alakalı eklemem gerekirse bu dümenlemeyi e, bir ekstra hasat makinenizde kullanmanız mümkün. Yani işte ters dümenlemeyi açarak arkadan direksiyonlu biçer döver pamuk toplama makinesi gibi aletlerde bu ürün kullanılabiliyor. Fiyat performans ürünü şu, hani o konuda verdiğiniz paraya göre paranın hakkını alabiliyorsunuz. Fiyatı da dediğim gibi ortalama yedi bin beş yüz dolar civarlarında arkadaşlar.
Ben e, bunu yaklaşık Ağustos'tan beri kullanıyorum. Yani bir gündür test etmedim, onu söyleyeyim. E, Ağustos'tan beri kullanımın sonucu iyi olduğu için sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, almayı düşünen olursa gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel makine, çok güzel bir cihaz. E, verdiği paranın tam anlamıyla karşılığını alabiliyorsunuz. E, ve Türkiye'de de yanlış bilmiyor isem en çok yaygın olan e, cihaz F J Dynamics diye biliyorum. Şimdilik videonun sonuna geldik. Biz tarlanın gübre atı-, atımını bitirdik. Ondan sonra bu tarlaya bezelye ekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Ee, sağlıklı günler diliyorum. İyi günler sizinle olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılın ilk videosuydu bu. Görüşmek üzere. Burada bakın E Y T'den emekli olan bir kardeşimiz var. Cevdet Bey selam versenize takipçilerimize. Oğlum bir selam ver. Ha? Tamam. Hadi Kadir sen de selam ver kardeşim. Heh. Arkadaşlar dediğim gibi biz bir ekibiz. Hani e, tek başımıza yapmıyoruz bir şeyi. Böyle abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlarla beraber çalışıyoruz burada. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağ kalın. Allah'a emanet olun.